Hepinize merhaba kızlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir video ile karşınıza geldim. Sağ tarafta bakın abone ol butonu var. Kanalıma abone değilseniz oradan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca videomu şuradan beğenirseniz, kanalıma destek olursanız çok çok memnun olurum. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz inşallah. Yepyeni örgü modelleri ile karşınıza geleceğim. Bugünkü modelim çok güzel arkadaşlar. Ben lif ipiyle yapacağım ama siz daha ince bir iple de yapabilirsiniz. Yani mesela şöyle Alize Diva ip de olabilir arkadaşlar. Şu şekilde iplerle de yapabilirsiniz. Ben lif ipi tercih ettim fakat bu iple de olur. İnce iplerle çok güzel olur. Şimdi şöyle Bonbon markasının bir ipi var elimde. Hemen çıkardım. Yeşil renkte yapmak istiyorum. Ve sıfırdan başlangıcını anlatacağım. Bu modelle ne olur? Çok güzel yelek olur arkadaşlar. Bu arada baş parmağımı da kestim. O yüzden özür diliyorum görüntü için. Çok güzel yelek olur. Bebek yeleği olur. O yüzden hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Bir miktar zincir çekerek başlıyorum. Bakın. Şöyle bir miktar zincir çekiyorum. Şöyle. Sayısı artık yelek örecekseniz ona göre sayısını kendiniz belirlersiniz. Ne kadar yelek zincir çekecekseniz o kadar yaparsınız. Fazla gelen yeri sonrasında kesebilirsiniz arkadaşlar. Sıra sonuna geldiğiniz zaman örerken fazla bir yer olursa kesebilirsiniz. Hiç problem değil. Bakın bu şekilde birazcık uzatıyorum. Bakın şöyle şu kadar yeterli. Ben şu kadarlık bir kısımda size öğreteceğim arkadaşlar. Hep beraber tane tane anlatarak modelimizi yapacağız inşallah. Öncelikle başını bir kez alıyorum. Bu arada tığ 8 numara 1.25 milimetre. Söyleyemedim orayı. Bakın bu şekilde tığ. Şimdi başını bir kez doluyorum. Bir kez doladım. Dibinden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. zincirimin içine girip buraya şimdi fıstık yapacağım arkadaşlar. Nasıl? Uzattım. Bir kez daha doladım. 2, ikinci kez batıyorum. Bir kez daha doladım buradaki zinciri. Üçüncü kez batıyorum. Buraya böyle tek seferde geçip bir fıstık yapacağım. Bakın kapattım. 1, 2 zincir çektim. Bir kez başını aldım. Aynı yere giriyorum. Aynı zincire şimdi uzatıyorum. Bir kez daha doladım. 2, bir kez daha yaptım. 3. Bu şekilde hepsini birlikte geçtim.
1, 2 zincir çekiyorum. Bakın aynı zincire 3 tane, 2 tane fıstık yaptım. 3 tane yapacağım. Bir kez doladım, aynı zincire battım, uzattım. Bir kez doladım, aynı zincire battım, uzattım. Aynı zincire battım, uzattım. 3 sefer bu işlemi yapıyorum. Ve üzerine 2 zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi elime iplik doluyorum. Bir kez doladım. Aşağıda 1, 2, 3, 4. tığ battısının içerisine girdim. Bakın böyle. Bu şekilde girdim. Buradan şimdi yine ilmek toplayacağım. Çok özür dilerim, ilmek toplamayacaktım. Direkt 2 zincir çekip buradaki zincire dördüncüsünün içerisine batıyorum. Sabitliyorum. 1, 2 zincir çektim. Tekrardan bir kez başını doladım. 1, 2, 3, 4. Zincirimin içine girip ilmek uzatıyorum. Bir kez doladım. İkinci oldu. Bir kez daha doladım. Üçlü fıstık yaptım buraya arkadaşlar. Evet. Kapatıyorum hepsini tek seferde. 1, 2 tane zincir çektim. Başını bir kez aldım. Aynı yere girdim. 1. Aynı yere girdim. 2. Aynı yere girdim. 3. 3 kez buraya fıstık toplamak için battım. Şimdi 2 zincir yine bakın aynı yere 3 tane fıstık yapacağız. Bir kez doladım. Aynı yere girdim 1. Aynı yere girdim 2. Başını alıyorum. Aynı yere girdim 3. Üçlü fıstık yaptım yine. Kapattım. Şimdi burada 1, 2 zincir çektim. Şöyle zincirimde arkadaşlar aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirin içine girdim. Kapattım. Bakın bu şekilde tekrar 2 zincir. Bir kez doladım. Şimdi yine fıstıklı yapacak olduğum kısma geliyorum. 1, 2, 3, 4. 4'e girdim, uzattım. Başını bir aldım. Tekrar giriyorum, uzatıyorum. Tekrar giriyorum, uzatıyorum. Üçlü fıstık yaptım, kapattım. 1, 2. Bir kez doladım, aynı yere girdim. Bir kez daha doladım, yine girdim. 2 oldu. Bir kez daha doladım. Aynı yere girdim, 3 oldu. Hepsini birlikte kapattım. 1, 2. 2 tane zincir çekiyorum. Buraya bakın. Şöyle gösterelim bir ne yapmışız. Bu şekilde üçlü fıstıkların olduğu bir şey yapıyoruz. Sıra yapıyoruz arkadaşlar. Yine bir kez doluyorum başını. 2 tane fıstık yaptım. Üçüncüsü için girdim. Başını bir aldım. Girdim, başını bir aldım. Buraya üçlü fıstık yapıp 2 zincir çekiyorum. Bu arada 2 zincir çekmiyorum. Sıra sonuna gelmiş olayım. Bu kadar sürsün. Bir zincir çekiyorum. Bir tanesini sökeyim. Bir zincir çektim. Bir kez doladım arkadaşlar.
Aşağıdan sayıyorum yine dibinden 1, 2, 3, 4.'ünün içine girip buraya ikili trabzan yapıyorum. Köşe trabzanımı da böylece oluşturuyorum. Bakın bu şekilde. İlk sıramız bu arkadaşlar. Artık yelek mi ne yapacaksanız ilk sıranız böyle full gidiyorsunuz. Uzunluğunuz artık ona göre oluyor. Köşeye de gelince trabzanı unutmuyorsunuz. 3 zincirle ikinci kata çıkıyorum. Şimdi ikinci katımız alttan farklı. Diğer tarafına döndüm. Bir kez başını aldım. Şu ilk araya giriyorum. Bakın. Buraya 2, 2 çektim. Bir trabzan yaptım. Bir kez başını aldım. 2, 2 çektim. Bir kez başını aldım. 2, 2 çektim. 3 tane oldu. Bir kez başını aldım. 2, 2 çektim. Bir kez başını aldım. 2, 2 çektim. 2, 4, 5 tane arkadaşlar. 5 tane trabzan yaptık. Araya bir zincir, bir kez doladım. Bakın bir sonraki şu iki fıstığın arasına giriyorum. 2, 2 çektim. Bir kez doladım. 2, 2 çektim. Buraya 5 tane trabzan yapıyoruz. 4 oldu. Bir tane daha yapıyorum. 5 oldu. Şimdi bitirdim. 2 zincir çekiyorum. Bakın. Bir kez doladım. Hemen bir sonraki üçlü fıstığın ilk arasına girdim. 2, 2 çektim. Buraya da 5 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde 2 oldu. Bir kez yaptım. 3 oldu. 4 oldu. İkili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2, 4, 5. 1, bir zincir çektim. Bir sonraki araya batıyorum. 2 trabzan yaptım. Evet, bu şekilde. Üçüncü trabzanım. Dördüncü trabzanım. Bakın bu da bir kez başını aldım. Şuradaki araya giriyorum. Ve 5. trabzanım, araya 2 zincir. Karşıya atlarken 2 zincir çekiyorum ama bir ne yapmışız size göstereyim ben. En iyisi bakın böyle. Şimdi model büyüyünce daha da oturacak hanımlar. Hiç böyle gözünüz korkmasın. Gayet kolay bir model. Bakın bir sonraki karşıya atladım. Bütün aralara 5'li trabzan yapıyorum. Pardon, ikili olarak 5 adet trabzan yapıyorum. 4, 5. 5 taneyi bakın bu şekilde yaptıktan sonra araya bir zincir, bir kez doluyorum. Sonraki araya geçiyorum. 2, 2 çektim. Bakın bu arayı da böyle 5 tane trabzanla dolduracağım. Bir tane doladım, battım. 2, 2 çektim. Bir tane doladım, bu araya battım. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 tane olmuş. Bir tane daha yapıyorum. 5.
Bir zincir çektim. Şimdi köşe trabzanını oluşturuyorum. Başlangıçta benim 3 zincirim vardı. Bu benim köşe trabzanım. Şimdi de bir dolayıp şu zincirin tepesine, alttaki bakın şurada gelen zincirin şu tepesine bir tane sık iğne ile girip buraya 2 2 çektim. Köşe trabzanımı oluşturdum. Üstüne 3 tane zincir çekiyorum. Diğer tarafa dönüyorum. Bakın modelimiz oluştu. Şimdi bu biraz şey duruyor. Sanki böyle kıvrılmış gibi duruyor ama açılacak bu model üst üste oturdukça daha da güzel olacak. Şimdi birinci sıranın aynısı olacak. Nasıl? Onu göstereceğim. 3 zincir çektim. Bir kez doladım. Bakın şu orta kısma fıstık yapacağım. Uzatıyorum. 1. Uzatıyorum, başını bir aldım. 2. Uzattım, başını aldım. 3. Hepsini birlikte çektim. Kapattım. 1, 2 zincir üstüne çektim. Bir kez aldım. Aynı yere bir kez daha giriyorum. 1, 2, 3. Hepsini birlikte çektim. Üzerine 2 zincir yaptım. Bir kez doladım. Aynı yere girdim. 1. Tekrar girdim. 2. Tekrar girdim. 3. Her seferinde de başını doluyorum. Ve bu şekilde üzerine 2 zincir çekiyorum. Şimdi tekrardan 1, 2, 3. Üçlü fıstık yapıyorum buraya. 2 tane de üzerine zincir çekiyorum. Ve bakın şu aradaki kısma zincirimi bağlıyorum. 1, 2 zincir çektim. Önce şurayı bir göstereyim size. Bakın bu şekilde üst üste fıstıklar oluyor. Şimdi bir kez doladım. Şu orta kısma tekrar batıyorum. Şöyle ilmek aldım. Bir kez doladım, battım. Tekrardan bakın ilmeklerimin hepsinin içinden geçtim. 1, 2 zincir çektim. Tekrardan orta kısma üçlü fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde kapatıp 2 zincir çekiyorum. Bakın şu kısımdayım. Bir kez doladım. Tekrardan buraya yine bir fıstık. 2, 3. Bu şekilde kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum üzerine. Şuradaki kısmı arkadaşlar şöyle, çok özür dilerim, bağlıyorum. Bağladım. 1, 2 zincir çektim. Bir kez doladım. Bakın şu ikisinin ortasındaki şu orta kısma 1, 2, 3 tane yaptım. Hepsini birlikte çektim. Kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Şimdi bu orta kısma da 3 tane fıstık yapacağım. Bir kez doladım. Bakın birincisini yapmıştım. Tekrar doladım. 2 oldu. Tekrar doladım. 3 oldu. Şimdi hepsini birlikte geçiyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir kez doladım. Aynı yere bir daha batıyorum. Bu şekilde üçlü fıstık yaptım. Hepsini birlikte kapattım. Üstüne 1, 2 zincir çektim. Köşeye geldiğimiz için 2 tane değil bir tane çekiyorum. Çok özür dilerim. Köşeye geldiğimiz zaman 2 tane ama normalde 2 tane aralarda ikişer tane, köşede bir tane çekiyoruz. Şöyle gösterelim. Şimdi bir kez doladım. Köşe trabzanına batacağım. Bakın şu tepeye batıyorum. Şu kısma 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3 zincirle üst kata geçtim. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bir kez dolayıp yine şu ikinci sıradakinin aynısını şuradaki yerlere 5 tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde 5 tane trabzan, 3, 4 ve 5. 5 trabzanı yaptım. Araya bir zincir, bir kez dolayıp şu tarafına geçiyorum. Şu kısma. Buraya da 5 trabzan, 2, 3, 4, 5. 2 tane zincir çekiyorum aralarda geçerken. Ne tarafa? Bakın şöyle göstereyim. Bunu yaptık. Şöyle iki zincirle başını bir alıp bir sonraki iki fıstık arasına bu şekilde geçtim. 2, 2 ikili trabzan yaptım. İkincisini yapıyorum, başını bir alıp üçüncüsünü yapıyorum. Bu şekilde bakın ikili trabzan yaptım. 5 tane olacak. 2, 4, 5. Bir zincir araya, sonra fıstığımın sol tarafına da yapacağım. 2, 3, bu şekilde 4, 5. Buraya hızlı yapıyorum çünkü sadece trabzan yapıyoruz. Araya 2 zincir. Bakın son kısma geçeceğim. Şu araya geçeceğim. Pardon, bir kez başını alıp yapıyordum. Buraya da böyle trabzan yapacağım. Buradakilerin aynısı olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bunu da yapıp kamera arkasında geleyim. Bakın sıra sonuna geldim. Şu anda 5 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekip köşe trabzanını yapıyorum. Bir aşağıdaki bu trabzanın tepesindeki bir zincire batıp 2 2 çekip köşe trabzanı bu şekilde oluşturuyorum. 3 zincirle bir üst kata çıktım. Tersine döndüm. Bakın modelimiz çıkmaya başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir üst katta nasıldı? Bir kez başını alıp ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuradaki orta kısımda bu şekilde fıstıklar yapıyorduk. Bakın başını bir aldım. Bakın bu şekilde. Evet. Hepsini birlikte çekiyoruz. Yine iki zincir bir kez dola, buraya yine fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu sırada böyle devam ediyor. Yine buraya böyle fıstıklar yaptıktan sonra bütün bu aralara fıstıklar yapıyoruz ve böylece devam ediyor. Ben size şimdi daha önce yapmış olduğum halini göstereceğim. Bakın bunu da öncesinde yapmıştım. Sanki bu rengi daha çok yakıştı arkadaşlar. Yeşille kapattı gibi oldu ama aslında ikisine de güzel oldu. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Şimdi fotoğraf çekmek isteyen, ekran görüntüsü almak isteyen varsa şu anda elimdeki haliyle ekran görüntüsünü alabilir. Bence güzel, hoş bir model oldu. Bunda çok güzel yelek olur arkadaşlar. Şöyle güzelce de farklı iple yaptığınız zaman da çok güzel durur. Böyle. Sizler de yapın. Güzel günlerde kullanın. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.